Bugün F C yirmi beşte Bodrumspor'un başındayız ama takımı çark belirleyecek. Şöyle bir tane takım çarkımız var. Süper Lig'de bulunan bütün takımlar bu çarkta mevcut. Ve bir de şu şekilde mevki çarkımız var. Şimdi olay şu. Takım çarkını çeviriyoruz. Hangi takım çıkarsa buraya gelip buradan mevki çarkını çeviriyoruz. Buradaki mevkiden, o çıkan takımdan, o mevkiden bir oyuncu alacağız. Umarım anlatabilmişimdir.
Senin kafanı.
Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi ilk oyuncumuzu almak için öncelikle bir takımımızı çevirelim. Ee, pardon takımı bulalım. Hangi takım çıkacak çarktan? Ve ilk seçeceğimiz oyuncu Eyüpspor'dan olacak. Şimdi de Eyüpspor'dan hangi mevkiden oyuncu alacağımıza bakalım. Ve çarktan hangi mevki gelecek? Şimdi bakıyoruz bakıyoruz ve orta saha geldi sanki. İki tane orta saha alacağımız için bir ve iki yapmıştım. Evet, şimdi orta saha alacağız. Şimdi Eyüpspor'un orta sahaları bu şekilde. Buradan alabileceğimiz en iyi isim bence Frederic Mitchell. Emre Akbaba merkez orta saha değil, on numara olarak geçiyor. Selvi'yi de almaya gerek yok, otuz iki yaşında. Mitchell'ı alalım bence ya. Dorukhan'ı da alabiliriz aslında yetmiş bir ama biz buradan Mitchell'ı alalım. Burada çok uğraşmayalım. Şimdi çarktan Eyüpspor'u çıkardım. Her gelen takımı siliyoruz. Ve bu şekilde on dokuz, on sekiz, on yediye takımlar eksilecek. Şimdi bakalım hangi oyuncu gelecek? Pardon, hangi takım gelecek? Ve Hatayspor'dan oyuncu seçeceğiz. Abubakar'dan başka bir oyuncu yok diye biliyorum. Mevki çarkından da orta saha ikiyi çıkardık. Şimdi bakalım hangi mevkiden oyuncu seçeceğiz Hatayspor'dan. Bakıyoruz ve gelen mevki on numara mevkisi abi. Hayır ya. on numarayı daha iyi şeyler için kullanabilirdik. Hatayspor'da iki tane on numara varmış. Biz buradan hemen Görkem Sağlam'ı alalım. Şimdi takım çarkımızı tekrardan çevireceğiz. Artık ilk önce bir dört büyüklerden en iyi oyuncuları olan takımlardan bir oyuncu alalım. Abi yine gelmedi ya. Kasımpaşa geldi. Şaka gibi çıldırırsın resmen. Ne Ka- Kasımpaşa'dan kimi alacağız? Aa bir dakika. Çarkı çevirelim abi. Kasımpaşa'da oyuncu var diye biliyorum ya. Reytingleri iyi olan. Bakalım hangi mevki gelecek ama. Sol kanat geldi. Sol kanat yok ki. Orta saha falan var. Yapma ya. Kasımpaşa'da sol kanat. Aa nasıl yani? Sadece Brekalo çıkıyor, o da on numara oğlum. Oha, adamların sol kanatı yok mu cidden? Bence mevki çarkını bir kez daha çevirelim ya. Bu olmadı. Bu hiç olmadı hem de. Kanat olmayan bir takım var mı abi? Şimdi orta saha geldi bak, güzel. Orta sahada bu adamların iyi oyuncuları var. Antonin Barak. Bak Barak'ı alabiliriz. Hajradinovic de var ama biz Barak'ı alalım burada. Şimdi umarım daha iyi bir takım gelmesi dileğiyle kartımızı, aa, çarkımızı çevirdik. Ben bugün çok hata yapıyorum ya. Ve Beşiktaş'ta dur. Ne olur dur, işte bu. Beşiktaş'tan da Rafa Silva. Aa, Rafa'yı falan alamayız lan. Immobile'yi ver o zaman bize. Santrafor diyeceğiz. Neyse. Şimdi bir çarkımızı çevirelim. Bakalım hangi mevkiden oyuncu alacağız Beşiktaş'tan. Böyle güzel bir mevki ver la bize. Defans verme. Defa... Hayır. Hayır, Masuaku'yu istemiyorum ben. Abi Masuaku'yu alıyoruz ya. yetmiş beş reytingi varmış. Büyük bir takımdan kötü bir oyuncu aldık. Hakkımızı kaybettik yani bir tane.
Fenerbahçe ve Galatasaray var abi. İyi kadro kurabilmemiz için. Şimdi o Galatasaray geldi. Çok iyi. Galatasaray'dan bana bir santrafor versene be. Haydi lan. Santrafor istiyoruz. Ve evet. İşte bu santrafor geldi. Bakmaya bile gerek yok aslında da Osimhen alacağız tabi. Öyle biz yine göz gezdirelim. Buradan Osimhen'i alacağız. seksen yedi rating. Baba baba. Şimdi bir daha çevirdik şu çarkı. Bu sefer hangi takım gelecek? Samsun. Gerçekte iyiler de oyunda reytingleri kötü ya. Samsun'da hangi mevkiden oyuncu alacağız ona bakalım şimdi. Çarkı çevirdik, çevirdik, çevirdik ve sol kanat geldi. Samsun'da şimdi sol kanat yok ama sağ orta saha, sol orta saha var. Abnur Muya. Bu adam sol kanat oynuyordu aslında. Alsak mı? Ama şimdi bak ilk mevki burada sağ orta saha yazıyor ya. Sağ kanat olsaydı alırdık. Bence bir daha çevirelim mevki kartını. Çarkını pardon. Başka mevkiden oyuncu alalım. Biraz yanlış olmasın yani. Hata yapmamaya çalışıyorum. Yine sol kanat geldi abi. Bu sefer sol stoper geldi. Van Duron gelen var stoperde de yetmiş bir reytingi var. Alalım onu. Hocam şimdi tekrardan çarka geldik ve çevirdik. Hadi bize Fenerbahçe'yi ver de iyi bir oyuncu alalım oradan. Derken Sivas'ta mı duracak? Sivas'ta durdu. Bakalım Sivas'tan hangi oyuncuyu alacağız? Haydi hocam güzel bir oyuncu gelir mi? Kaleci geldi. Ali Şaşal Vural altmış dokuz rating, otuz üç yaş. Nikolic alayım. dört rating var ama genç bu adam. Şimdi çarkı bir daha çevireceğiz. Abi biz bu takımla ne yapacağız ya? Çok sıkıntı bir takım oldu şu an. Aha Trabzonspor'da kaldı. Güzel. Bakalım Trabzon'dan kim alacağız? dört mevki kaldı ilk on bir için. Daha bunu ekleyeceğiz zaten ama şimdilik dört mevki, her oyuncu aldığımızda o mevkiyi çıkartıyorum kafa karışmasın diye. Sol kanat geldi. Sonunda sol kanattan bir oyuncu alabileceğiz umarım. Trabzonspor'un sol kanatında Nwakaeme ve Orsic var. Nwakaeme otuz beş yaşında, reytingi düşer. Bence Orsic alalım ya. Tekrardan çarkı çevirdik. Abi haydi haydi hızlı hızlı hızlı. Biraz daha gaza geldim ya. Hızlanalım abi. Göztepe'den bir oyuncu alacağız. Hangi mevkiden oyuncu alacağız Göztepe'den bakalım. Zaten sağ bek kaldı, sağ kanat kaldı, sağ stoper kaldı. Sağ kanat alacağız. Kanatlı oynamayan takımdan kanat oyuncusu alacağız ya. Neyse bakalım Göztepe'den var mı abi oyuncu ya? Öyle bir aratalım. Sağ kanat yok. Sağ orta saha ekleyelim o zaman. Nazım Sangare, Ogüm Aa, mevkileri sağ bek bu adamların, olmaz. Bunu bir daha çevirelim o yüzden. Mevkileri sağ bek olduğu için sağ kanat yok bunlarda. Ve yine sağ kanat geldi, çıldıracağım. Sağ stoper mi? Dur. Dur. Kanat gelme. Yine kanat geldi. Ya sağ bek ya da sağ stoper seçeceğim. Oha yine kanat geldi. Abi sağ bek ya da sağ stoper ya, Allah aşkına ver şuradan birini ya. Durup dururken beni sinirlendirdi. Sağ bek gel. Nazım Sangare'yi alacağız. Bak şurada sağ bek durdu. Nazım Sangare'yi alacağım abi. Hatta Sangare'yi almayalım. Dur, bir rating var ama potansiyeli o günün daha iyiymiş. Dur o günü alalım. Bu arada Fenerbahçe hala çarkta bulunuyor. Fenerbahçe'den bir adam akıllı oyuncu almamız gerekiyor ama hala Fenerbahçe gelmedi. Alanyaspor geldi. Alanyaspor'dan da ya kanat alacağız ya bek alacağız. Pardon ya stoper alacağız.
Ve Alanyaspor'dan evet stoper alıyoruz abi. Alanyaspor'dan da Balkovic alabiliriz. Bir de Fatih Aksoy alabiliriz. Ben buradan Balkovic alırım ya. Ama bir dakika. Nuno Lima var altmış yedi yetmiş sekiz. Uzun süreli devam eder miyiz biz? Ederiz. Ederiz abi. O yüzden Nuno Lima'yı alayım. Bir beş sezon falan devam ederiz ya rahat. Şimdi şu çevirdiğimiz çarktan hangi takım çıkarsa çıksın kanat seçeceğiz. Sağ kanat. Ve Fenerbahçe gelmedi abi. Şaka ya. Antalya'dan bir sağ kanat alacağız. Şöyle de göstereyim, sadece sağ kanat kaldı. Antalyaspor'dan sağ kanat alamıyoruz. Aa, alabiliyoruz, dur. Erdoğan Yeşilyurt var. Erdoğan Yeşilyurt'u maalesef alıyoruz. Yapacak bir şey yok, konsept gereği. Şimdi on bir tane takımımızdan on bir oyuncu seçtik. Kaldı geriye dokuz takım. Şimdi yedek potasından oyuncu seçeceğiz. dokuz tane yedek seçeceğiz. Ama tabii rating iyi olursa onu oyun içinde ilk on bire ayarlarız. Şimdi çarkımızı çevirelim. Bakalım hangi takım gelecek. Fenerbahçe gelseydi ondan iyi bir oyuncu alsak ya abi. Gelen takım Başakşehir mi Konya mı? Konyaspor oldu. Şöyle de mevkileri belirledim tekrardan. dokuz tane yedek oyuncu. Hadi bakalım çarkı çevirelim. Bakalım, umarım iyi bir mevki gelebilir. Konyaspor'dan kim var abi? Sol bek var aslında. Ama şimdi sağ bek geldi. yetmiş beşlik Guilherme vardı ya. Guilherme'yi düşünmüştüm aslında. Konyaspor'dan bir sağ bek alacağız. Aa, sağ bek yok. Bak ilk mevkisi hiçbir oyuncunun sağ bek değil. O yüzden bir defa daha çevireceğiz. Böyle oldu mu biliyorsunuz çeviriyoruz. Şimdi hangi mevkide gelecek? Orta saha geldi sanırım. Aynen orta sahada kalıyor. Konyaspor'da da orta saha olarak Alexic var aslında. Alexic alabiliriz. Konyaspor'da çarktan çıkardım ve şimdi sıradaki çarktan hangi takım gelecek? Başakşehir bak iyi takıma, reytingleri falan diğer takımlara göre yüksek. Başakşehir'den hangi mevkiden oyuncu alacağız? Ona bakalım. Başakşehir'den hangi mevkiden oyuncu geliyor? Sol kanat geliyor. Davidson vardı sanırım, bakacağız. Davidson var, Serdar Gürler var. Davidson alalım buradan. otuz üç yaşında, yetmiş beşte rating varmış. yedi takım kaldı ve hala Fenerbahçe gelmedi abi. Ben Fenerbahçe'den kim alacağım ya? Bir sürü oyuncu var. Hadi artık. Adana Demirspor geldi ya. Adana'dan kimi verir bize? Aa, sağ kanattan Yusuf Sarı'yı alabiliriz bak. Ama sağ kanatta gelmedi ki oğlum. Sol bek geldi. Sol bek yok ki adamlarda. Pardon, sağ bek gelmiş. Sağ bek abi hayır. Kadir Karayiğit varmış. elli beş rating. Abi şuradan bir Fenerbahçe gelsin artık ya. Fenerbahçe'den oyuncu seçmek istiyorum derken Bodrumspor'a gitti Fenerbahçe, yine ümitlendirdi bize. Bodrum'da da iyi oyuncu aslında çok. Şöyle yetmiş rating ortalamasıyla bir oyuncu alabilirsek iyi bir mevkiden. Ve santrafor gelme. Gelme abi gelme ya. Gerçi gelsin ya. Fenerbahçe'den santrafor geleceğine bundan gelsin. Bu yüzden gelsin dedim. Çift santrafor oynamayacağım. Fenerbahçe'den başka oyuncular istiyorum. Buradan Puşkaş'ı alalım yedek forvet olarak ya. Şimdi çarkımızı tekrardan çeviriyoruz. Bakalım sıradaki takım kim olacak?
Fenerbahçe yine gelmedi. Galiba son takım olacak Fenerbahçe ya. Gaziantep'ten kimi alacağız şimdi? Şimdi şöyle çarkımızı çeviriyoruz. Bir sıkıntı olmuş. Çarkta beş tane değil artık dört tane şey var. Mevki var. Antalyaspor çıkartmayı unutmuşum. O yüzden bir fazla mevki eklemişim ve sağ kanat alacağız şimdi. Gaziantep'ten sağ kanat. Abi hayır ya. Hatta şöyle sağ... Bir dakika, sağ orta saha da yapalım şöyle. Belki daha iyi oyuncu gelir derken evet, Sorescu geldi, güzel. Şimdi son üç takım kaldı abi. Fenerbahçe hala gelmedi. Şimdi de gelmiyor Fenerbahçe. Rizespor geldi. Kaleci, stoper ve on numara oyuncusu kaldı. Bakalım hangi mevkiye oyuncu gelecek. Bir kaleci lazım aslında bize. En önemli yerlerden birisi kaleci. Rize'den bir stoper alacağız. Rize'nin de en berbat yeri. Şöyle bakarsak Rizespor'un abi yok ya. Moçsi var. Moçsi alabiliyoruz sadece. Alalım peki. on iki takım kaldı. Bakalım hangi takım gelecek şimdi çarktan. Ve Fenerbahçe gelmedi abi. Fenerbahçe cidden son takıma kaldı ya. Şimdi bakalım Kayseri ve Fenerbahçe'nin hangi mevkiden oyuncu alacağız. Çevirdik çarkımızı. Kayseri'den kaleci mi yoksa forvet mi, pardon on numara mı alacağız? on numara alıyoruz Kayseri'den. Fenerbahçe'den de kaleci alacağız. Şimdi Kayserispor'un on numarası olarak abi on numara yok lan bu adamlarda. Bak Cardoso var normalde. Ek mevkisi ama on numara değil. O yüzden Baran Ali Gezek almak durumunda kalacağız. Fenerbahçe'den de kaleci alacağız. Kaleye de Livakovic alacağım. Şimdi F C yirmi beşe geçtik. Şöyle takımı kurduk abi. Yani mevkileri şunları kurmadık yani. Öncelikle onu söyleyeyim be. Her mevkiye en iyi oyuncuyu şöyle bekleyelim. Aa dur, öncelikle defansif orta sahaları bir şey yapalım. Öncelikle bir dizilişi dört üç üç ofansif yapabilir miyiz? Şurada bir, bir dakika lan dur. Drone gelen stoper ikilimiz böyle olacak. Sol bek, sağ bek. Orta sahada Barak var, Mitcho var. on numarada Alexis de olabilir aslında. Barak da olabilir değil mi? on numara oynuyor. Ben burada mevkileri değiştirdim abi. Çünkü oyuncular çok kötü. Her istediğim oyuncuyu her yerde oynatamıyorum. Allah dur. Buraya Orsic'i koysak ya da Davidson. Tamam oynarlar, böyle olsun. Kadro bu şekilde olacak sanırım. Hedefimiz Avrupa'dan bir kupa kazanmak. Şimdi ilk sezonumuzun sonuna geldik. Bakalım Bodrumspor'la Süper Lig'de bu kadromuzla şampiyon oluyoruz. Oo, hiç beklemiyordum ha. yetmiş sekiz puanla şampiyon olmuşuz. Galatasaray ikinci, Fenerbahçe üçüncü ve Beşiktaş'ta dördüncü. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Peki biz burada son on altıda Hatayspor'a elenmişiz. Bir de kendimizi Şampiyonlar Ligi'ne eklemişim ya. İyi kadro kurarız falan diye belki. Şampiyonlar Ligi'nde Atletico kazanmış. Biz otuz ikinci olmuşuz. Peki. Ama yine Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz yeni sezonda. Ve şöyle bir istatistiklere bakalım. Osimhen doksan reytinge yükselmiş. otuz gol on iki asist. Davidson yirmi bir gol on iki asist yapmış. Orsic on dört gol dört asist. Barak sekiz gol on bir asist. Böyle gitmiş abi goller. Goller, asistler falan hepsi bu şekilde. Süper Lig gol krallığına bakalım dedik. Bir de Piontek otuz dört gol atmış abi. Oo, otuz dört gol ne oğlum? Osimhen yirmi sekiz gol atmış ligde. Asist krallığında Davidson var bak, on bir asist yapmış, o da ortak. Gol yenmeyen maçta Muslera birinci. Bizim Livakovic yok.
beş maçta gol yememiş. Şöyle bir ikinci sezona geçtim şimdi. Bir Bodrum'un kadrosuna bakalım. Reytinglere göz gezdirelim. Şimdi bu arada Sorescu'yu on numaraya koydum. Onu da on numaraya çevireceğiz inşallah. Defans hattı yetmiş yetmiş üç tamam. Masuaku artı bir gelişmiş bak. O gün sağ bek zayıf. Sağ bekte oynatabileceğimiz oyuncu da yok. Orta saha abi yedekler çok sıkıntı. Aa Görkem Sağlam, bunu on numaraya koyalım abi bu adamı. Yani dursun ya, oynasın. Yetmiş bir yetmiş iki muhtemelen bu adam oynamış. Kanatta oyuncu yok abi bak. Sorescu kanat oynar. Çünkü Davidson yaşı otuz altı oldu artık. Bu adam pardon otuz dört olmuş, düşecek. Kanatlar çok yaşlı ya. Bu sezon şimdi başka yapılabilecek bir şey kalmadı. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz muhtemelen. Ama neden gideceğiz biz de bilmiyoruz. Bu arada eleme turu oynayacaktık. Umarım Avrupa Ligi'ne düşeriz. Şöyle Şubat ayına doğru gidelim. Bakalım Avrupa Ligi'nde miymişiz yoksa Şampiyonlar Ligi'nde miymişiz? Bunu bir görelim. Şimdi Şubat ayına geldik. Burada kendimizi görmüyoruz. Muhtemelen playoff'larda değiliz. Ya gruplardan direkt çıktık son on altıya ya da elendik. Şöyle bir Süper Lig'e bakalım öncelikle. Üçüncüyüz burada. Gayet iyiyiz. kırk sekiz puanımız var. Abi şöyle üçüncü, dördüncü olup Avrupa Ligi'ne, Konferans Ligi'ne gidip ben o kupaları kazanmak istiyorum. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ndeydik. Onu gördüm yani. Şöyle playoff'tayız. Ve abi yirmi altıncı olmuşuz. Oo, Liverpool'da yirmi beşinci olmuş, dokuz puan. Nasıl olur ya? Şöyle ilk yirmi dört atamamışız kendimizi ya. Maalesef bu sezon kupalarda yokuz. Şöyle sezon sonuna gidelim o zaman hemen. Sezon sonuna geldik ve şöyle geriye geldiğimizde Süper Lig'i ikinci tamamlamışız. seksen bir puanla abi. Hayır ya. Umarım Şampiyonlar Ligi elemesinden eleniriz ve Avrupa'ya gideriz abi. Ben normalde en üst kupayı hedeflerim her zaman. Tabi her zaman değil de işte anladınız siz. Ama bu sefer hedeflemeyeceğiz. Şimdi Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe kazanmış. Biz burada aa yine son on altıda elenmişiz. Şöyle istatistiklere bakalım. Osimhen yirmi yedi gol dört asist. Davidson otuz beş yaşına rağmen aynı reytingde kalmış, yirmi beş gol atmış. Orsic de on dört gol altı asist yapmış. Görkem Sağlam bu sezon oynamış. on gol dört asist yapmış ama yetmiş ikiye yükselmiş. Gelişim sağlamamış pek. Barak da altı gol on sekiz asist yapmış. Abi oyuncularımız yaşlanıyor ya. Gol krallığına bakalım diyecektim. Yine gol kralı olamamışız ya. Batshuayi bu sefer yirmi yedi golle birinci olmuş. Osimhen ikinci yirmi altı golle. Bir de bizden Davidson girmiş beşinci yirmi bir gol atmış o da. Asist kralı Barak olmuş. Burada lideriz. Gol yenmeyen maçta da lideriz. Livakovic on üç maçta gol yememiş. Evet, üçüncü sezona geçtik. Şöyle bir Bodrum F K'nın reytinglere bir bakalım. Şimdi sağ kanatta artık nerede bizim o adam? Aa heh, Sorescu. Ya da gelmesin yani, neyse o da yetmiş iki reytingmiş. Davidson devam et abi, sen bayağı iyi verim yapıyorsun. İleri üçlümüz fena değil. Osimhen haricinde reytingler çok iyi olmasa da verimler gayet iyi şu anda. Orta sahada yani çok kötü ya. Yani orta saha tam çok kötü değil. Barak ve Mitchell idare ediyor ama Görkem Sağlam reytingini geliştirmesi lazım. Stoperler biraz biraz gelişiyor. Lima üç reyting gelişmiş yine. Ama sağ bek gelişmiyor. Sol bekte de Masuaku yetmiş altı reytingiyle idare ediyor bence.
Bu sezon yine şu anda tek yapmamız gereken sezon sonunu simüle edip, hatta pardon Şubat ayını simüle edip Avrupa kupalarında neler yapmış olduğumuz. Şimdi bir Şubat'a geldik. Şurada spoiler'ı görüyoruz. Avrupa Ligi'ndeyiz ve playoff turundayız. Şöyle bir bakalım. Türkiye Ligi'ne bakalım önce. Ligde birinciyiz, elli sekiz puanla fark atmışız. Bu sene aldık aldık bu kupayı, Avrupa Kupası'nı. Yoksa biz daha Avrupa'dan kupa alamayız. Şimdi Avrupa Ligi'nde on birinci bitirmişiz. on dört puanımız varmış. Porto birinci, Beşiktaş da dördüncüymüş burada. Playoff turunda eşleşmeler bu şekilde. Biz Braga ile eşleştik. Diğer eşleşmeler de bu şekilde. Şimdi Braga maçına geldik. Şöyle bir rakibimizin kadrosuna bakalım. on beş maçta bir galibiyet almışlar bu arada. Biz bunları her türlü yeneriz ha. Biz bunları tokatlarız, tokat manyağı yaparız. Şöyle kadromuzda doksan ikilik Osimhen var. Abi Osimhen çok sırıtıyor be. Barak da seksen bire yükselmiş bu arada. Lima, o defanslar yükselmiş bak. Herkes yükselişte. E o zaman hızlı simüle ediyoruz maçı efendim. dört bir kazanıyoruz. Puşkaş, Osimhen, Görkem ve Osimhen bir tane daha atmış. Abi Braga'ya gelen geçen tokat atmış, biz de attık. Şöyle hemen ikinci maçı da simüle edelim ve bu maçı da hızlıca kazanalım. dört bir kazanmıştık zaten ilk maçı. Ve bu maçı da bir bir berabere kaldık. Davidson atmış golümüzü ve son on altı turuna yükseldik. Son on altıdaki rakibimiz de Atalanta olmuş. Beşiktaş da P S V ile eşleşmiş bu arada. Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün Benfica'sı da Girona ile eşleşmiş. Diğer eşleşmeler de bu şekilde. Bu tarafta bu arada bayağı büyük eşleşmeler var. Lyon, Roma, Lazio, Arsenal, Sociedad, Porto gibi. Şimdi asıl bizi ilgilendiren kısma geldik. Atalanta ile maçımız var. Ve Atalanta'nın kadrosu da bayağı bir güçlü kadro. beş maçta üç galibiyet, iki mağlubiyet yaşamışlar. üçüncü mağlubiyetini yaşatmaya var mısınız diyoruz. Ve doksan ikilik Osimhen'imizle maçı simüle ediyoruz ve kazanıyor muyuz? Oo, iki bir kaybettik. Osimhen neredesin reis? Adam gol atmış da ne yapsın abi? Diğerleri Osimhen klasında olmayınca. Ama şimdi deplasmanda da olsa Atalanta'yı yeneceğiz değil mi beyler? Bu maçı her türlü kazanmamız gerekiyor. Daha doğrusu bu sezon bu kupayı kazanmamız gerekiyor bak. Kazanacağız değil, kazanmamız gerekiyor Osimhen. doksan iki reytingin var reis. Yapacaksın bu işi. Simüle edeceğiz maçı. Haydi Osimhen. İşte bu. Orsic. Osimhen abi adamsınız be. Kazandık ve Atalanta'yı eledik. Zoru başardık. Şimdi daha da zorlarına ilerleyeceğiz. Şimdi çeyrek finaldeki rakibimiz aa Beşiktaş olmuş.
Bu ne beyler, bu video adamın düşmanı mı yaptı ya?
Şimdi ilk maç evimizde oynayacağız. Bodrum'da Beşiktaş'ın kadrosu bu şekilde. Yeni transferleri görüyoruz bu arada. beş maçta üç galibiyet, bir mağlubiyet ve bir de beraberlik almışlar. Umarım Beşiktaş'ı yenebiliriz ve yarı finale yükselebilir, yükselebiliriz. Söyleyemedim, konuşamadım. Şimdi maçı bir kişi eksik olarak simüle ediyoruz. İlk maç evimizde sıfır sıfır bitti. Oo. Demek ki Beşiktaş'ı kendi sahasında yeneceğiz. Yapacak bir şey yok Beşiktaş. Seni yenip geçmemiz gerekiyor bu turu. Bu arada iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberliğe düşmüş. Ve Beşiktaş'ın forveti yetmiş iki, orta sahası yetmiş iki, defansı yetmiş altı. Çok kötü bir kadro var. Bu arada Rıdvan Yılmaz var ha. Beşiktaş Rıdvan'ı almış. O da ilginç olmuş. Beşiktaş'ın reyting ortalaması bayağı bir kötü. Bence yeneriz. Ve şöyle hızlı simüle edelim.
Maçı dört iki kazanıyoruz. Oy! Davidson, Orsic, Osimhen, Van Drongelen. dört iki yendik Beşiktaş'ı ve yarı finale yükseldik. Bakalım bizim rakibimiz kim olacak? Böyle Avrupa Ligi'ne geldik ve Roma. Oo, zor.
Hayda.
Çok zor ya.
Şimdi kardeş canlar, bu maçı kazanmamız gerekiyor. Rakipte Zeki Çelik var. Oynuyor abi ilk on birde. Roma bayağı formda. Bu ortalama kadro reytingine bakar mısınız? Bu bir dakika, yedeklerde Talisca vardı. Osimhen'e güveniyoruz artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Maçı hızlı simüle ediyoruz ve iki sıfır kaybettik. Çok kötü yaptık. Çok kötü oldu. Osimhen bir gol atsaydım bari reis be. beş şutumuz varmış. üç fırsatımız varmış. sıfır gol. Çok kötü oldu. Şimdi ikinci maç. Bir de Roma'ya gideceğiz abi deplasmana. Hem iki sıfır gerideyiz hem deplasmana gidiyoruz. Daha kötüsü olabilir mi diye düşünüyorum da. Bu arada adamların kadrosuna baksanıza. Kalede Kevin Trapp, defansta Kim Min-jae, Hermoso, Christensen, Jadon Sancho'yu almışlar. Yedekte Talisca var, Luke Shaw var abi. Daha siz nasıl bir takımsınız ya? Bu nasıl takım oğlum, biz bunları nasıl yenelim? Ama ama Osimhen'imiz var abi. Onlarda olmayan bizde var. Ve maçı şöyle deplasmanda hızlı simüle ettik. dört sıfır kazandık. Oy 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 oy, comeback'a bak sen. Ve oğlum uzatmalarda dört sıfır nasıl kazandık lan, bir dakika. Normalde yine mi bug'a girdi burası? Davidson atmış, Puskas atmış, Masuaku atmış, Davidson atmış. Abi Davidson bayağı coşmuş, baksanıza şuna. Orsic de yapmış ama uzatmalar sanki bug'lı. Neyse biz kazandık mı kazandık kardeşim, ben ona bakarım. Finaldeki rakibimiz de Arsenal olmuş. Hadi bakalım. Şimdi final maçına geldik. Ayın on dokuzunda oynuyoruz. on dokuz Mayıs'ta bu özel önemli günde bu kupayı kazanacağız. Ama şöyle bir lig maçımız var bitmeyen ve kupa maçımız var oynanmayı bekleyen. Öncesinde bir Süper Lig'de ne durumdayız ona bakalım. doksan puanla birinciyiz. Bir maçımız kalmış, muhtemelen şampiyonuz. Zaten burada finale çıkmıştık. üç kupaya talibiz abi be. Hiçbiri bitmemiş daha, ne olacağı belli değil. Belki üç kupa alırız. Bir bakmışsınız belki sıfır kupa almışız. Hiç kupa alamamışız. Ama şöyle bir istatistiklere bakalım. Osimhen Baba yine bizi kurtarmış. kırk gol atmış. Orsic'e baksana abi, yirmi sekiz gol on yedi asist. otuz dört yaşına gelmiş bir de. Davidson on altı gol. Barak on üç gol. otuz iki yaşına gelmesine rağmen seksen bire yükselmiş. Görkem Sağlam da yedi gol on beş asist yapmış. Diğer oyuncular da bu şekilde verim yapmış abi, gayet iyi. Gol kralına bakalım bir de. Avrupa'da aha vallahi gol kralıyız. Orsic birinci dokuz golle. Asist kralı Saka. Orsic ikinci bak. Belki Orsic birinci olur. Gol yenmeyen maçta da gol yemezsek birinci olacak Livakovic. Şimdi bir de şöyle lige bakalım. Ligde birinci Livakovic güzel. Asist kralı ah be Orsic birinci olamamış burada. Sara birinci olmuş. Ve gol kralı sonunda Osimhen be. Piontek geri git lan, yat aşağı. Şimdi Arsenal'in ilk on birine bakıyoruz. Oğlum bu ne lan?
Oğlum bu ne lan amına?
Forvet seksen beş, orta saha seksen altı, defans seksen beş, takım ortalaması. Abi biz sizi bak, bu adamlar Ferrari, biz yanında Toros gibi kalıyoruz. Sadece biz Toros'un önüne Böyle milyonluk bir parça taktık. O da Osimhen yani. Çıkıp mücadelemizi gösterip kazanmaya çalışacağız sadece. Tek yapabileceğimiz şey bu. City of Manchester stadyumunda gözler şu anda Bodrumspor taraftarı üzerinde. Ve Bodrumsporlu oyuncular işte karşınızda. Arsenal'li oyuncular da sahaya geliyor. Bu kupayı kazanmaya geliyorlar. Bakalım kupa hangi takıma gidecek? Bunu öğrenmek için maça Arsenal başlıyor. Openda'nın vuruşuyla başladı Arsenal. Anthony Gordon. Karşısında Ogün var. Ogün yetişemedi Gordon'a. Gordon çok rahat gitti. Girdi ceza sahası içine. Müdahale olmadı. Yine olmadı. Abi adamlar oynuyor resmen bizimle. Hayır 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 Odegaard. Aman. Aman. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Abi adamlar <laughs> ya of ya. Of alacağım ya. Annem bize bir tane kozalak ve biraz da meyve toplayın dedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Aklıma o geldi ya. Ya abi böyle bir şey yok ya. Penaltıyı şimdi sağ alt köşeye kullan. Ah be yedik. Çok inanmıştım oysa ki. Ulan Saka göreceksiniz siz. Comeback atmazsam var ya ben de neyim. Haydi Mosoku. Mosoku girdi araya. Şaşırttık rakibi biraz. Lan Openda hayır. Openda. Hayır. Openda yanağlar. Hata geldi. Böyle pas. Osimhen. Haydi Osimhen. Osimhen çok iyi geçti. Osimhen nereye vurdu? Oo Osimhen yapma. Ağlayacağım ya. Çok iyi geçti oğlum, şuna bak. Şuta bak bir de. Anthony Gordon'la geliyor. Gordon kendi ekseni etrafında döndü. Oo pasa bak. Openda yemedik. Livakovic helal. Şimdi Davidson'da top. Böyle pasımızı verdik. Top. Osimhen. Osimhen gittin. Osimhen gidiyor. Osimhen. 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 Forvetinizde Osimhen varsa hiç dert etmenize gerek yok. Çünkü o bir şekilde bulup gol atıyor abi. Victor Osimhen. Süper Lig'in değil, dünyanın en iyi forveti. Aldı topu. Savunma yetişemedi ona bile. Çok güzel vuruşla. Bak önceki vuruşta dışarı atmıştı. Bu sefer affettirdi kendini reisim. Terse şöyle bir top. Hocam çıkar o. Hocam abi o pasa bak ya. Top o gün giremedik. Lan oyuncu durdu bir anda. Orta geldi, offside, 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 offside. Çok korktum, altım edecektim az kalsın offside olmasaydı. Abi çok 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 zor bir maç ya. Harbiden çok zor ya. Böyle güzel paslaşmalarla çıktık. Şimdi Orsic pasını verdi. Dünyanın en iyi sol beki Mosokya. Onun pası çok kötü yere. Şimdi ilk yarının son atağı olabilir. Anthony Gordon hayır. Hayır. Hayır, penaltı yok. O gün bayrak helal. Ve korner oldu. Son atak muhtemelen. Bukayo Saka, şunu uzaklaştıralım abi. Orta geldi. Vur ona. Vur Görkem, vurduk. Uzaklaştırdık, ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Oyuncular yorgun değil. Gayet iyiyiz. Yedekten alabileceğimiz biri var mı aslında? Torescu var belki. Hatta belki değil. Davidson'un yerine onu alacağım. Çünkü Davidson bayağı bir e, yaşlandığı için yorgun ve aklıma gelmedi işte, yavaş. İkinci yarıya başlıyoruz Osimhen'in vuruşuyla. Kazanacağız bu maçı beyler, haydi. Haydi şöyle. Pasımı verdim. Sorescu koşuyu yaptı. Offside yok. Sorescu çekti topu. Pasını verdi. Şöyle pas. Görkem sağlam, el var, penaltı. Yok dedi hakem. Devam et dedi. Openda. Oo, Bukayo Saka şimdi. Saka'nın önünde boşluk var. Haydi Masoko. Allah Allah Allah, hayır. Hayır. Hayır, Openda önü kapandı. Openda önü kapandı. Şut geldi, tamam. Girelim alalım onu. Oha! Adamların defansının attığı çalıma bak. Bizim forvet atamıyor öyle çalım. Hayır. Hayır. Hayır abi, Livakovic seksen altı ratingsin ya. Nasıl yersin onu? Ayda yılda bir alıyoruz. Topu vermiyorlar bu arada. Topu harbiden vermiyorlar ha. Şaka falan değil. Adam aldı götürdü topu ya. Ver artık şunu ya. Gol atmam lazım. Gol atmam lazım. Senin atman lazım değil ya. Abi paslaşmaya bak ya. Tek topla ne yaptı adamlar ya. Kapat. Kapat, aman yanalar. Korner olmuş bak, kaleci kurtarmış topu. Yakın kullandılar abi. Top aldık ama hayır ya. Ya bir, bir atağa çıkabilsem, bir kontra atağa çıksam Osimhen'le falan. Haydi orta geldi. Vur kafayı. Aman Saliba. Abi haydi hızlı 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 hızlı. Hızlı Osimhen. Osimhen bas abi. Osimhen bas git. Osimhen önünde kimse yok. Tamam. Şöyle pasını verdin. Hop şöyle pas güzel. Tamam. Abi. Lan. Lan hayır ya. Ya nasıl pas veremiyorsun ya? Abi bu kadar mı kalitesizsin ya? Adamların paslaşmaya bak abi ya. Aman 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 korner oldu. Abi adam eli kolu rahat geçiyor ya. Jonathan David yok. Alamadık. Ya biraz da biz atak yapalım be. Ya hayır. Hayır. Hayır ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Bak bak. Bak sevince bak, adamın yanında nasıl yapıyor ya. Abi oha artık ya. Ya yürüyün gidin ya. Dönme ihtimali var mı? Osimhen'le tek başına gideceğim. Sola gol atmaya çalışacağım ya. Yok gidemiyorsun ki Osimhen'le de. Ne yapacaksın abi? Driblingçi oyuncu değil. Bitti maç. Yine hedefe ulaşılamayan bir video. La dördüncüyü yemeyelim bari. Hoca bitir ya. Abi adamın attığı pasa bakar mısın? Biz nasıl atalım pası? Bizimkiler daha düz pas atamıyor. Bizimkiler daha düz pas atamıyor. Adamlar şekilli pasa geçti. Deme. Vur şuna ya.
Biz daha düz pas atamıyoruz. Adamlar şekilli şekilli paslar atıyor ya. Ya bitti maç ya. Yenildik ya. Arkadaşlar maçın heyecanıyla biraz gerilim arttı. Bu videodan bu kadar. Video konsepti hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi ve bu video ile ilgili görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.